Herkese merhaba arkadaşlar, bugün P E S oynuyoruz. Bugün takipçimin taktiğiyle maç yapacağız. Nasıl yapacağız bu seride aklıma düşündüm düşündüm. Bugün hangi videoyu yazsam diye böyle biraz düşündüm.
Never get back, so I'm always on low.
Sonra böyle bir fikir geldi. Bildiğiniz gibi siz bana kadro yorumlamam için istekler atıyorsunuz. Bu şekilde burada otuz sekiz tane hala beklenen istekler var. Şu şekilde geleyim. Ben de buradan rastgele birinin takımına bakacağım ve onun taktiğiyle maç yapacağım. Hatta o kadroyu da yorumlayacağım. Yani kısa bir şöyle, e, üstün körü bir yorumlayacağım. Çok da böyle detaylı yorumlamayacağım ama yapabildiğim kadar bir yorumlama yapacağım o kadroya. Buradan seçeceğimiz kişiyi nasıl seçeceğiz? ChatGPT'ye soracağım. ChatGPT'ye bir ile elli arasında bir sayı söyle diyeceğim. O mesela yirmi üç dedi. yirmi üçüncü arkadaşa bakacağım. Yukarıdan saymaya başlayacağım. Mesela burası ilk onlu. Burası ikinci onlu. Mesela yirmi üç M bir S T mesela. Bu, bu arkadaşa geleceğiz. Ama biz bunu ilk önce ChatGPT'ye soracağız. Hemen oraya bir sorup geliyorum. Şimdi geldik. Bana, e, bir ile elli arasında bir sayı söyle diyelim. Sayı söyle hocam. Haydi bakalım. Haydi hızlı söyle. yirmi yedi dedi. Direkt yirmi yedi, yirmi üç diye tahmin etmiştik. Biz yirmi yedi çıktı. Hemen yirmi yedinci arkadaşa bir bakalım. Şimdi en üstteyiz. Burası ilk onluydu zaten. Burası ikinci onlu. Hapşuracağım, Allah kahretsin. Burası ikinci onluydu dediğim gibi ve burası üçüncü onlu. Şimdi yirmi üçüncü M bir S T'ydi. yirmi dört Olisex, yirmi beş Beckham, yirmi altı Johan Cruyff ve yirmi yedi Lumix Vibes. Şöyle bir tıklayalım bakalım en yüksek kaçıncı klasmana kadar çıkmış. En yüksek üçüncü klasmana kadar çıkmış. Oyun planını kontrol et dedim hocam. Şimdi dört iki üç bir ile oynuyor. Uzun topla oynuyor. Allah kahretsin ya. dört, dört iki üç bir değil hatta dört üç iki bir dizilişiyle oynuyor. Taktik bu şekilde. Forvet'te fırsatçı golcü. Burada bir bombacı. Burada Gedson almış. Tam ortası herhalde Gedson kartı. Buraya Rice'ı koymuş. Kimmich'i koymuş falan filan. Fena bir kadrosu yok. Güzel bir kadrosu var ama uzun toplu oynaması işte bizim için çok sıkıntı. Bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Ben bu kadroyu hemen bir kurup geliyorum. İnşallah hata yapmam ya kadroda. Ha bu arada bir kadro yorumlama da yapacaktık değil mi ufaktan? Hemen onu da yapayım. Defans hattı fena bir hat değil. Uzun toplu oynadığı için orada bu Demichelis değil mi? Evet, Demichelis tamam. İş yapar, defans dörtlüsü gayet iyi. Pickford'u beğenmiyorum. Çok fazla hatalı gol yiyor rakibime geldi. Yani çok rahat gol atabiliyorsun. Bence Pickford'u değiştirmen lazım. Tabii sen e, kolektif güç için almışsın yüksek ihtimal ama Pickford'u değiştirsen iyi olur. Dos ikinin gayet iyi. Önlerinde Rice var. İş yapar. Yani oraya belki biraz daha ofansif bir oyuncu koyabilirsin ama Rice yerine. O S ikinin sonlu Gedson gayet iyi. Gayet yeterli bence bu ikili. Forvet'te de Osimhen var. Forvet ya ileri attım falan güzel. Bir tek burada bir oyun tarzını değiştirebilirsin. Çünkü uzun top benim hiç tavsiye etmediğim bir taktiktir. Yani en kü-, böyle hızlı kontratak, uzun topla kontraya falan geçsen güzel olur. Onun dışında kadron fena değil. Beklerin falan da güzel. Orada bir tane savunmacı bek olarak falan hemen oynatmışsın.
Güzel kadro vallahi genel olarak. O zaman ben bu kadroyu kurup geliyorum. Kadroyu kurdum arkadaşlar. Kadro bu şekilde oldu. İnşallah oyuncuların oyun tarzlarında falan bir hata yapmamışın, yapmamışızdır. Burada takım oyun tarzı olarak dediğim gibi uzun topu aldık. Arkadaşımız uzun topu oynuyordu. En sıkıntı yer yan dediğim gibi menajer ya. Menajerim olsa mesela seksen dokuzluk bir uzun top menajerim olsa yine çok sıkıntı olmaz. Ama seksenlik bir menajerle oynadığımız için oyuncuların derecesi düşecek ve asıl olay bu değil. Ben oyuncu basımlarını seksen sekizlik menajere göre yaptığım için özel basımlarım hiçbir işe yaramayacak. Bakalım nasıl bir maç çıkartacağız. Bu şekilde oldu kadro. Bakalım taktikle nasıl iş yapacağız. Uzun topla oynuyoruz. Aslında forveti yani Romario yerine uzun boylu birini alsam mı diye düşünüyorum da bilmiyorum. Romario ile biraz bir oynamak istiyorum. Ya oraya da bir tane Osimhen alsak aslında hiç fena olmaz ya. Yedeğe bir koyalım belki. İlk on bire alırız sonrasında. Çünkü Osimhen tarzı bir oyuncu lazım bu kadroya. O tarz bir oyuncu lazım. Alalım hocam Osimhen'i. Kimin yerine alalım? Owen mu Nunez mi? Nunez dursun. Ee, tamam ya, Nunez dursun. Owen'ı çıkaralım. Kadro bu şekilde oldu dediğim gibi. Bu arada size bu videoyu minimum altmış like atarsanız ve kanalda abone olursanız beni mutlu edersiniz. Dünkü video güzel bir beğeni atmışsınız. Teşekkür ederim bundan dolayı size. Bu videoya da umarım güzel bir beğeni gelir. Kadro bu şekilde dediğim gibi. O zaman kesmem kadroyu da maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Evet, rakip de geldi arkadaşlar. Bakalım klasmandan geldi. İkinci klasmandan geldi. Sahil sıfır yedi yirmi yedi adlı rakip geldi. Chelsea F C demiş. Chelsea model takımda seçmiş. Gerçi oyunda London Blue olarak geçiyor Chelsea. Şöyle bir formuna baktık. Bu arada Magalhaes düşte gelmiş ama hemen onu yedeklemiştik zaten. Tony Adams'ı alalım şuraya. Bireysel talimatları şu. Şu maçtaki rolleri zaten ayarlıymış gerçi orada. Şöyle rakibin kadroya da bakalım. Haydi hocam. Rakip top çevirme oyunuyla oynuyor. üç dört üç bir iki diziliş. Güzel bir kadrosu var ama top çevirme oyunuyla oynaması bence onun için sıkıntı. Zaten Xabi Alonso'su varken top çevirme oyunu çok gereksiz olmuş. Yani ben olsam hızlı kontratakla oynardım. Güzel bir kadrosu var da oğlum. Thiago Silva'nın böyle bir kartı mı varmış lan? Yedeklerinde Thiago Silva'nın bir kartı var adamın. İlk defa gördüm bu arada. Şöyle hazırı verelim. Evet, maça geldik arkadaşlar. Rakip Xabi Alonso ile oynuyor. Top çevirme oyunu bizde Grengik, Mrengik herhangi bir adamla oynuyoruz. Uzun top. Santro'ya başlayacak. Valla teknik direktörün adını, sanını falan hiçbir şeyini bilmiyorum. En son Everton'da şey vardı ama Sean Dyche vardı. Onu hatırlıyorum. Bu arada şu sesleri biraz sonra kısayım da. Şu an videoya gelmiyordur herhalde oyunun sesleri de bilmiyorum. Geliyor da olabilir. Ama videoya gelince işte oyunun sesleri gecikmeli geldiği için o yüzden oyun sesini kapatıyorum. Şimdi Maldini'nin pası çok güzel. Çok güzel. Ses kayması oluyor yani oyun içi seslerde videodayken. Şöyle pas. Aşağı oynadı Romario. Olmadı. Romario'yu kapa- şöyle kapatalım. Ha, sesi açarak da oynayabilirim isterseniz ama rahatsız olursunuz diye tahmin ediyorum. Ama siz tabii yorumlarda belirtir, belirtirseniz sevinirim. Bu arada birinci klasmana çıktım. Biraz daha maçlar çekişmeli olsun dedim. Çünkü böyle ikinci klasmanda çekince kötü hissediyorum kendimi. Abi birinci klasmana çıkamay... Bir dakika. Atamaz onu Zaire Emery.
Birinci klasmana çıkamayan PES YouTuber'ı mı olur diyorum kendi kendime. O yüzden şöyle hemen birinci klasmana çıktık hocam. Biraz oynadım. Hiç kaybetmedim bu arada. Taktik yani benim şu hızlı kontratak taktiğiyle bayağı rahat bir şekilde çıktım birinci klasmana. Dediğim, dediğim gibi kesinlikle kullanabilirsiniz o taktiği. Rakip bu arada ne yapıyor şu an? Tamam, bu şekilde oyna oğlum. Ben sana gol atınca güzel bir gol sevinci çakarım sana. Bu şekilde oynamaya devam et aslanım. Matos aldı. Onun da pası çok güzel. Şimdi Neymar. Şöyle pas. Ödegaard bekledim. Yok abi ya. Yani koşamıyor oyuncular ya. Kafayı yiyeceğim. Haydi Araujo. Haydi Araujo. Yakışmadı, yakışmadı, yakışmadı. Şöyle Szymański'yi de burayı kapatalım. Abi ne yapıyorsun? Biraz ileri çık ya. Tamam, en top çevirme oyunu orospu evladı sensin ya. Allah Allah. Şöyle aldım. Çok güzel. Ödegaard'ın pası. Şöyle. Şimdi mi hızlı atak yapasını tuttu orospu çocuğu? Şimdi mi hızlı atak yapasını tuttu anasını? Allah Allah. Günahkar edecek yemin ederim bu oyun bizi ya. Ödegaard'ın pası şimdi. Haydi Belletti. Güzel orta gol getir. İçeride Neymar var. İyi vurur kafayı. Güzel orta ama kaleci. Orada son anda müdahaleyi yaptı. Matos'la alabilir miyiz? Yok abi, alamıyoruz. Adamın pasları o kadar rahat geçiyor ki yani almamızın imkanı yok. Tony'den. Hayır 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 hayır. Şöyle kapattık. Önüne düşme abicim. Ne yapıyor bu oyun ya? Allah Allah. Ödegaard'ın pası. Yemin ederim şu adamın çok pis yenisim vardı işte. Allah Allah. Normalken hiç gelmiyor ki şöyle piçler. Şimdi Ödegaard'ın pası, haydi Matos. Matos'un pası Ödegaard. Abi geç ama ya. İlk yarı sıfır sıfır beraberlikle sonuçlanıyor. Ballı piç ilk yarı oyun sayesinde güzel bir şekilde kapatmayı becerdi. İkinci yarı bakalım anasını nasıl sikeceğim bunun. Görecek abi. İkinci yarı hiç acımayacağım bu arada. Kusura bakmasın. Sikimle bile olmayacak. Şimdi ne yapabiliriz buraya ama bir değişiklik yapmak şart ya. Szymański'yi çıkartacağım. Oraya Messi'yi alacağım abi. Böyle olmuyor çünkü oraya bir Messi lazım şart abi. Şimdi ikinci yarıya biz başlayacağız hocam. Şöyle başladık. Ödegaard yolladı. Romario. Bir de defans yapış şekline bak. Sadece yakından takip edip geri çekiyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Aa, şöyle çok rahat gitti bu arada. Şimdi Tony Adams. Tamam, bir şey olmaz ya oradan. Belletti. Gol. Abi kafayı yiyeceğim. Belletti'ye eşleştiriyor. Orada diğer stoper otuz bir mi çekiyor? Ne yapıyor oğlum? Niye diğer stoperi seçmiyorsun ki oyun? Diyorum Belletti'yi seçiyorsun yani. Allah Allah. Yalnız yiyeceğiz ya bu gidişle biz bu adamdan gol.
Aldık şimdi Maldini ile. Onun pası. Neymar aldı pası. Ödegaard tek pas. Romario. Şöyle pas. Bir pas daha. Bir pas daha. Geç artık. Neymar. İyi geldik. En üstte. Matthäus tek de indir. Ödegaard kaldır. Romario'ya geçmedi. Güzel hücum. Güzel hücum hocam. Devam böyle hücumlara. Şimdi haydi Neymar güzel orta gol getirir be oğlum. Kestik bu şekilde. Bence fena kesmedik. Haydi Maldini dokun be. Yapma ya. Şimdi Neymar'a bir pas. Şöyle Neymar aldı, kesti. Araujo vuramadı. Belletti devamında tamamlayın oğlum biriniz ya. Haydi Matos. Çok iyisin. Araujo havadan. Romario tekte bitir. Çok iyisin be Romario. bir sıfır öne geçiyoruz burada. Araujo'dan enfes bir pas geldi adeta. Pirlo De Bruyne karışımı bir pas attı. Romario da orada tekte çok güzel bitiriyor. Burada bir sıfır öne geçmemiz çok güzel oldu. Rakibe çok sinir oldum ya. Normalde gol sevinci yapan bir oyuncu değilim. Beni bilen bilir de yani bu oyun tarzına karşı yapılması gereken bir şey yani. Ya gol sevinci yapanları da hiç savunmam, hiç sevmem. Ama bunlar hak ediyor hocam. Bunlara yapın, bunlara acımayın. Güzel ya, çok güzel gol. Şimdi Tchouaméni. Şimdi istediği kadar çevirsin ya. Bana bu adamın gol atma olasılığı yok yani. Oyun vermediği müddetçe bu adam bana gol atamaz, onu söyleyeyim. Yani çünkü boş pas yapıyor. Normal güzel ya üçüncü bölgede pas yapsa tamam değil. Adam kendi defansında pas yapıyor ya. Şöyle bir değişikliğe gidelim hocam. Ödegaard falan yorulmuştur diye. Güzel yorulmuşlar zaten. Bir oraya Kante hamlesi gelsin. Kante lazım hocam. Biraz daha bir defansif bir hamle yaptım. Onun dışında O S bir Rafa hamlesi yapalım. Arkadaşımız da bombacı oynatıyordu. Biz de bombacı alalım. Forvet'te forvet kalabilir ya bu şekilde. Şimdi Ç'yle şöyle yollayalım hocam. Haydi iyi yolla Ç. Güzel. Rafa indirebilir misin? Yok abi ya. İmkanı yok yani. Haydi Tony Adams uzaklaştır uzaklaştır. Hiç uğraşamam bu adamla. Orada kaptırır falan bu lavuk. Hiç uğraşamam bu Tony Adams eşeğiyle. Basıyor gibi yaptım, alır mıyım? Tamam altına sıçtın sıçtın. Sıçtın altına tamam. Sıçtın tamam. Bokunu elinde temizliyorsun la şu an sakin. Sakin oğlum, heyecanlanma la, heyecanlanma. Heyecanlanma anasını satayım. Tchouaméni. Şöyle bir pas. Geçer mi Messi'nin pası? Geçmedi. Messi'yi de şurayı kapattım. Şöyle kapatalım. Matos'la buraya aldım. Tamam. Ben de o. Ben de o. Çok iyisin Berauho. Şöyle bir pas. Bir pas daha. Şuraya attım. Romario tek oynar. Haydi Matthäus alırsın. İyi vurursun Matthäus. Çok güzel de vuruyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Çok güzel geldik orada. Romario'nun araya pası falan çok güzeldi. Matthäus önüne muhteşem aldı. Çok da iyi bir füze yolladı. Burada iki sıfır öne geçmemiz harika oldu ya. Çok güzel gol, çok güzel gol bu arada. Vallahi Matthäus yapıyor ya bu işleri. Çok seviyorum. Bu arada taktik de Matthäus'un ileri katkısı o kadar iyi ki. Baksanıza abi adam sürekli ileri koşu atıyor ve onun sayesinde gol attık. Bayağı ileri yani hücum katkısı yapıyor. Defansta da hiç sırıtmıyor. Yani taktik iş yaptı şu ana kadar. Uzun topla oynamamız biraz sıkıntı ama o da çok sırıttığını düşünmüyorum. Defans çizgimiz falan gerideydi zaten.
Şu ana kadar çok iş yaptık bence. Haydi Romario indir. Tamam. Şöyle kapatalım Araujo'yla. Kante. Rafa Silva. Şurayı kapat. Yapma. Kante alırsın. Çok iyisin Kante. Alırsın. Muhteşemsin Kante. Rafa. Matthäus. Oyna artık. Şimdi Romario'nun pası Kante'ye geçmedi. Haydi Kante bas. Rakip uzaklaştırdı. iki sıfır kazanıyoruz. Takipçimizin taktiğiyle vallahi güzel bir maç çıkarttığımızı düşünüyorum. Romario da burada bir gol bir asiste maçın adamı olmuş. Keyifliydi ya. Yani yüksek bir sıralamada böyle rahat bir şekilde rakibi yendiğimizi düşünüyorum. Rakibe hiç pozisyon dahi vermedik. yedi buçuk almış burada Romario. Vallahi güzel oynadı. Matthäus da iyi oynadı. yedi nokta sıfır almış. Araujo asist yapmıştı. altı buçuk almış. Takım genel olarak, olarak iyiydi. Yani çok da kötü oynayan oyuncular yoktu. Szymański altı nokta sıfır almış. Ya Szymański hiçbir şey yapmadı bu arada. Maça nasıl başladıysa öyle bitirdiyse yani top ayağına da hiç gelmedi. O yüzden altı nokta sıfır aldı direkt. Hiç artısı eksisi falan yok yani. Rakibin de eline sağlık diyelim. Vallahi güzel bir maç. Ya eline sağlık falan demeyelim. Orospu'cunun tekiydi, Allah Allah. Neyse hocam. Bu video kadar olsun o zaman arkadaşlar. Video fikri düşünürken aklıma böyle bir fikir geldi. Bence güzel de bir fikir. Yani beğenirseniz bu serinin devamını yaparım. Takipçilerin taktikleriyle maç yaptım diye. Vallahi takipçi, takipçinizin yani taktiği fena değildi. Tabii benim burada menajerim yok. seksenlik Greening adlı bir menajerle maç yaptık yani. Ona rağmen fena iş çıkarttığımızı düşünüyorum. Düşünmüyorum taktik. Özellikle Matthäus'un ileri attığı koşularla çok iş yaptığımızı düşünüyorum. Taktik fena değildi. Ya kullanmayın bence ama. Ya taktik fena değildi ama kullanmaya hiç gerek yok hocam. Daha güzel taktikler var. Belki uzun toplu kontrada falan iş yapabilir. Onu hiç de düşünmedim ama uzun topta maksimum bunu alabilirsiniz. Yani maçın zorluğu biraz daha fazla olsaydı belki golde bulamayabilirdik ama Matthäus'un koşuları dediğim gibi ileri çok güzeldi. Onu çok beğendim. Yani bireysel timeout olarak Matthäus'a hiçbir şey vermedim bu arada. Ona rağmen o koşuları atıyordu. O taktiğin o yanı iyiydi. Takipçimizin kadrosunu da yorumladık. Dediğim gibi siz bu seriyi ne kadar beğenirseniz ona göre devamını getireceğim. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.